Evet, bugün sizlerle beraber e, Instagram'da takipçilerimizi arttıracağız arkadaşlar. Şu anda sahip olduğumuz bir Instagram hesabı var ve bu Instagram hesabına takipçi gönderme aşamasında, takipçi kazandırma aşamasında veya kitle kazandırma aşamasında zorlanıyoruz. Bugün sizlerle beraber bunun kesin çözümünü e, konu alacağız arkadaşlar. Ek olarak sosyal medyada ürettiğimiz içeriklerden de verim alabiliyorsak bu içeriklerin de arkadaşlar aynı zamanda etkileşimden arttırma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz. Bu sayede Instagram'la alakalı tüm yükseltmelerinizi tek bir yer üzerinden sağlayabileceksiniz. Şu anda da aynı zamanda ekranda görmüş olduğunuz yüz on bin tane takipçiye sahip Instagram hesabını da bu şekilde geliştirmeye sağladık. Sizler de dilerseniz arkadaşlar yavaştan videomuza geçelim. Bu yöntemleri sizlere gösterelim. Sizler de aynı şekilde bu sonuçlara kolay bir şekilde ulaşabileceksiniz. Bugün sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesabımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde zaten sosyal medya bölümlerinde sahip olduğunuz sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceğiniz platformlar bulunuyor. Bunları da ek olarak sizler de bakabilirsiniz zaten. Aynı zamanda kategoriler butonuna tıkladığımızda tüm oyun ve uygulamalarda da yeni hizmetler mevcut. Bunları da arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Mutlaka inceleyebilirsiniz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar buradan sosyal medya butonuna tıklayıp Instagram'ı seçiyoruz ve daha sonrasında karşımıza şu anda Instagram'la alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda. Bu ilanlardan dilediğinizi seçerek arkadaşlar kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebilirsiniz. Mesela burada yüz bin tane izlenmeler var, on bin tane beğeniler var, Instagram gerçek Türk e, takipçiler vesaire var. Aynı zamanda yorum servisleri var, daha sonra izlenme arttırma servisleri var. Yani genel olarak Instagram'la alakalı tüm yükseltmenizi yapabileceğiniz şeyler burada mevcut. Hatta sol taraftaki ilan tipleri bölümüne göz attığımızda hesap, takipçi, beğeni, izlenme, canlı yayın izlenme, kaydet, paylaş ve reklam gibi seçenekler de mevcut. Bunlardan da dilediğinizi kullanabiliyorsunuz. Bizler mesela takipçi butonuna tıkladık. Şu anda karşımıza Instagram takipçi ile alakalı ilanlar çıkmış durumda arkadaşlar. Bunlardan dilediğiniz artık hangisini göndermek istiyorsanız seçim yaparak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Örneğin mesela ben bir tanesine tıkladım. Burada arkadaşlar Instagram'da yüzde yüz gerçek takipçi diyor. Bundan gönderebiliriz. Sayfayı birazcık aşağıya kaydırdığımda burada ilanımla alakalı gerekli olan tüm detaylı özellikler mevcut. Bu özelliklere göre arkadaşlar kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Mutlaka ilan açıklamalarını mutlaka okuyun arkadaşlar. Onlar da önemli. İlk olarak geliyorum sosyal medya hesabıma. Hemen profil bağlantımı kopyalıyorum. Herhangi bir şifre, kullanıcı adı vermek zorunda değilim. Satın al diyorum, onaylıyorum diyorum. Linkimi buraya yapıştırıyorum ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Bu sayede arkadaşlar mevcut ürünü satın alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra direkt işleme alınıyor arkadaşlar ve genelde en hızlı şekilde sizlere göndermeye çalışıyorlar ve sahip olduğunuz sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda sitenin kendi hesaplarınızı geliştirebildiğiniz gibi tekrar farklı çekilişler bölümü bulunmakta. Burada arkadaşlar tamamen ücretsiz ödüller var. Bu ücretsiz çekilişlere katılarak sizler de bol bol ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Bu çekilişler her hafta yenilenmekte. Mesela on sekiz saat varmış bunların bitmesine. Bu bittikten sonra yeni yeni çekilişler yine ekleniyor. Her hafta bol bol ücretsiz ödüller kazanabilme şansını buradan elde edebilirsiniz. Ek olarak site içerisinde ilan ekle butonunu kullanarak arkadaşlar kendi ürünlerinizin satışını yaparak para kazanabilirsiniz. Kazandığınız parayı banka hesabınıza çekebilir veya site içerisinde kullanabilirsiniz. Bayağı sağlam ve e, kullanışlı bir platform. Ve artık kısa süre içerisinde takipçimiz bu Instagram hesabına gelecektir ve hesabımız yükselmiş olacaktır arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.